Evet arkadaşlar, şöyle geçeyim de. Yok, olmuyor. Heh, şöyle yaklaşırsam oluyor arkadaşlar. Ee, herkese merhabalar. Evet, bir sıkıntı var. Telefonumuz yan dönmüyor. Neden dönmüyor onu çözemedim.
Döndü işte bak ben nasıl döndü?
Bende dönmüyor. Şu an halen yazılar dik. Şöyle bir canlı yayın denesek mi bugün sizlerle birlikte acaba? Evet, yani bir de bir de böyle deneyelim sizinle canlı yayını. Bugün ilk defa dik, dik bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar.
Evet Me Mehmetciğim hoş geldin yayınıma.
Hoş bulduk, merhaba. Kolay gelsin.
Yan yana komşu yayın yapıyoruz.
Evet, iki tane e, sekiz on beş olduk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dik yapmam mı daha güzel oldu, yan yapmam mı? E, telefonu yan mı çevireyim, böyle dik e, sohbet mi edelim? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Merhaba demiş e, Aynur. Hoş geldin Aynur'cum. E, Yusuf selamünaleyküm demiş. Aleykümselam.
Ee, şeyin konusu ne senin canlı yayının?
E, benim konum artık itiraf etme vaktim geldi benim. Çünkü gerçekten güzel bir aşk yaşıyorlar. E, Hande Erçel'le Kerem Bürsin.
Ben de itiraf ediyorum.
Ee, arkadaşlar tekrar ediyorum. E, rica etsem yazarsanız çok sevinirim.
Reklam aşkı.
E, telefon dik mi dursun, yan mı çevireyim? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. İki tane like attınız. Teşekkür ediyorum like'lar için. E, dik iyiymiş. Hello from Algeria. Hello Lahmar. Hello from Turkey. How are you?
Evet.
E, Hanker yakışmıyor bence demiş Yusuf. Vallahi ben artık e, uzun zamandır uzun zamandır birliktelikleri yok diyordum ama maalesef artık son günlerde gördüğüm paylaşımlardan sonra e, gerçekten e, gerçekten artık e, aşk itirafı yaptılar arkadaşlar.
Şimdi Fly Paparazzi'nin canlı yayınını hep birlikte izliyoruz. Öncelikle onu dinleyelim. Sonra ben konuşacağım.
Hakikaten yaptılar. E, yani artık Kerem Bürsin'le e, Hande Erçel çok güzel bir aşk yaşıyorlar bana göre.
Evet, çok güzel bir reklam aşkı yaşıyor.
Yani ben bunu her zaman her zaman çok karşı çıkmıştım. Ee, hayır demiştim. Aşk yaşamıyorlar demiştim. Bu işte bir yanlışlık var demiştim. P R yapıyorlar demiştim. Reklam yapıyorlar demiştim. Ama hayır arkadaşlar, artık ben de inanıyorum ki e, çok güzel bir birliktelikleri var. Gerçekten. Size yakışmış demiş. Size yakışmıyor. Yakışmıyor. Yani bu açıklamam mı yakışmıyor anlayamadım. Yakışıyorlar mı sizce? Evet, evet Yusuf'cum. Gerçekten bence yakışıyorlar. Zaten İkisi de çok güzeller.
Onda sorun yok.
Aynen, onda bir sorun yok. Ben daha önce reklam birlikteliği demiştim ama e, son dönemlerde e, şöyle bir baktım.
Ben halen diyorum.
Yani dolu düzgün çok güzel bir ilişkileri var. Oh, sonunda inandın demiş Lahmar. Evet, ben de demiştim reklam aşkı diye. Evet, ben de yani defalarca söylemiştim reklam aşkı olduğunu ama e, son dönemlerde baktım ki ilişkileri gayet güzel gidiyor.
Rek evet.
İkisi de gencecik, pırıl pırıl insanlar e, ve bence çok yakışıyorlar.
Maşallah.
Yani e, Serenay'ın izinden gitmiyor. Anladığım kadarıyla e, Hande Erçel Serenay'ın izinden gitmiyor. Yani e, İngilizce bir terim kullanılıyor bu aralar çok fazla.
Ne deniyor?
E, Sugar Daddy deniliyor.
E, bunda Hande'nin Hande röportaj yapmış. İzlediniz mi? Yeni, evet izledim. Biz de paylaştık. E, bizim kanalımızda da var o. E, ama yani e, bence şeyin yolundan gitmiyor. Yani Serenay'ın yaptıklarından gitmiyor. Ha ileride gider mi bilmiyorum ama şu anda gayet güzel.
Henüz o kategoride değil zaten.
Kendine kendine yakışan biriyle birlikte şu anda. Ee, en önemlisi de bu. Kendine yakışan biriyle e, Hande Erçel. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey. Kaç kişiyiz? yirmi altı, beş tane like. Ee, diledin mi? Neyi diledim Şevval'te? Daha açık yazarsan çok sevinirim. Bu arada sesim net anladığım kadarıyla.
Kaç kişi var şu an sende?
Herkes herkes beni çok net görebiliyor. yirmi üçe düştük. beş tane like'ımız var. Like atan elleriniz dert görmesin arkadaşlar.
E, güzel.
Sizinle sohbet muhabbet etmeyi çok seviyorum. üç dakikadır dört dakikadır yayındayız. Giren çıkanla aşağı yukarı yüz elli iki yüz kişi olduk şu anda.
Peki ar- araya başkalarını da girdirebiliyoruz mu? Kısa kısa.
Ee, yani e, merak ettikleri sorular varsa tabii ki. Özür diledin mi? Evet Şevval'cığım, ben daha önce özür dilemiştim. Ee, ilk Kerem Bürsin aşk yaşıyoruz. Uzun zamandır birlikte izledikten sonra ben zaten özür dilemiştim herkesten. Ee, ama bugün de yine inandırıcı bulmamıştım bazı şeyleri ama baktığımda şöyle, e, mesela geçtiğimiz günlerde dün müydü? Dünkü röportajından sonra Hande e, apar topar hemen sete gitti ve sette üstü açık bir arabayla birlikte e, Kerem'le bir gezintiye çıktılar ya da setten görüntüydü. Tam emin değilim bu konuda.
A- ama ama burada bir şey var.
Ama benim bildiğim ama benim bildiğim pardon e, Kerem Bürsin'in üstü açık arabası yok. O set arabasıydı sanırım.
Set arabası.
Yani üstü açık arabası olmadığını biliyorum Kerem Bürsin'in. E, ama olsun, güzeldi.
İl- Burada e, ilişkide şöyle bir enteresan durum var.
Şöyle yanımda göstereyim.
Evet, ilişkide şöyle enteresan bir durum var.
Evet.
Ee, daha çok e, Kerem Bürsin ilişkiye sahip çıkıyor. Hande
Biraz evet yani biraz uzak duruyor.
yani
Hande biraz uzak duruyor arkadaşlar. Yani
normalde kadın erkeğine sahip çıkar.
e, doğru doğru. E, B M W hatta demiş e, Şevval. B M W'ydi sanırım.
Yani
Ha, yani hatırlamıyorum ama tam çok da incelemedim.
i- i- insanın aklına hep re- reklam olduğu geliyor insanın aklına öyle olunca da.
Az önce de bir görüntü paylaştık zaten. E, selamlar, iyi yayınlar kral. Teşekkür ederim Sefa. Sefa beni takibe almışsın. E, fark ettim e, Instagram hesabından. Teşekkür ederim kardeşim. Evet, devam ediyoruz. otuz beş kişi olduk. Ne güzel. yedi tane like. Bol bol like atarsanız çok seviniriz.
Şeyinde haberin var mı e, reytinglerden?
Reytingler iyi. İyi. Fena değil.
Bu haftaki.
Evet, fena değil reytingler.
Hı.
E, hatta bir öpüşme sahnesi vardı. E, o da bayağı bir ses getirdi. E, Kerem'le Hande'nin öpüşme sahnesiydi.
Kaç kaçıncı sıraya girmişler bilgin var mı?
Yani dizi aşkı gerçek oldu sonunda arkadaşlar. Bunu itiraf ediyorum.
Ama dizi devam ediyor.
Dizi aşkı gerçek oldu. Umarım bozulmaz. Bozulursa da yazık olur diyorum.
Dizi dizi devam ettiği sürece
Dizi için demiş. Doğru Yusuf. E, ya saçmalama, neyi reklam? Şevval'cim zaten artık reklamdan geçtik yani. O olayı aştık artık.
reklam olmadan dizi mi olur?
Reklam değil yani. Ha dediğin gibi hiç fotolar falan atmıyorlar çok. Doğru. Dizi çok değil gerçek.
Birlikte gezmiyorlar.
E, dizi için değil gerçek aşkmış.
Birlikte hiç gezmiyorlar.
Dizi için olan bir, bir şey yok demiş. Ama yani arkadaşlar dizi aşkı yani.
Nasıl yok? Nasıl yok yani? Böyle bir şey olabilir mi?
Dizide başlayan bir aşk bu yani. Daha önce birbirlerini tanımıyorlardı yani diziden önce. O yüzden dizi aşkı diyebiliriz biz buna.
Evet.
dokuz tane like. Like'lar için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, bu arada hangi şehirlerden, hangi ülkelerden yazdığınızda çok sevinirim. Gerçek aşk demiş Ehsan. E, doğrudur. Gerçek aşk olabilir. Ben zaten artık itiraf ediyorum arkadaşlar gerçek aşk yaşadıklarına dair. E, bu arada ilk defa, uzun zamandır ilk defa dik bir canlı yayın yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Ben normalde telefonu eğiyorum. Yani e, yatay yapıyorum. İlk defa, evet, orada yatayız.
Burada yataysın yalnız.
The Cine Reporter'da. Kaç kişiyiz The Cine Reporter'da?
Görünmüyor.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama biz e, dokuz tane like, e, otuz iki kişiyiz.
Görünmüyor.
E, hayır o yüzden demiyorum. Yani reytingler için değil demiş Şevval.
Ha.
Hande Erçel hamile abi.
Yok.
Elasu. Aa.
Pardon yani ya bu kadar da olmaz ya.
Kimden hamile? Kerem Bürsin'den mi?
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun ya?
Yok canım benim, yok. Eğer hamile olsaydı inan bana yıldırım nikahı yaparlardı ee, birlikte. Oha ya, senin ağzından bunları duymak.
Böyle şey olur mu ya?
Vallahi Şevval'cim yani çünkü görüyorum çok mutlular. E, ben de şimdi muhalif olmama gerek yok artık. Çünkü görüyorum gerçekten çok mutlular. Hande de Kerem de. Artık reklamı falan geçtiler. E, bence güzel bir birliktelikleri var diye düşünüyorum.
Dizi bitene kadar.
E, nazar değmesin. Yani şurada bir nazar e, şeyi olsa koyardım. E, Ne hamilesi?
Dizi bitene kadar. Hemen araya.
Evet, e, o Şevval de demiş ne hamile. Ela Su vallahi ben beni şaşırttın yani hamile dedin.
Hemen araya bir reklam alabilir miyim?
Ee, Şevval şükür demiş.
Cem Yılmaz'dan ses çıkmıyor.
Bence bizi bittik tam bir iki ay sonra ayrılacaklar. Ee, bence dizi bittikten sonra bir iki ay sonra Hülya demiş bunu.
E doğru.
Ee, Şevval nazar boncukları e, ben koydum demiş.
Bravo Hülya. Bravo Hülya.
Aynen, Allah nazarlardan saklasın. Çünkü iki tane güzel insan ve güzel bir birliktelikleri var.
Hülya nere, nereden e, yazıyor?
otuz iki kişiyiz. Like istiyoruz bu arada. Hem nazar istiyorum hem de like istiyorum arkadaşlar.
Hülya nereden yazıyor? Bak gerçek yazıyor.
Eğer hanker, hanker sevenlerden hem nazar hem de like istiyorum hanker sevenlerden. otuz dört kişi olduk. on tane like. Teşekkür ediyorum. Ee, e, dediğim gibi üstü açık bir arabayla çok güzel bir vakit geçirdiler. Hemen röportajdan hemen sonra, yani Hande Erçel röportajından hemen sonra e, hemen birlikte oldular.
Evet.
Yanındaki çok boş yapıyor Ehsan. E, evet yani o halen inanmıyor. Halen reklam olduğunu düşünüyor.
İnanmıyorum abi. Nasıl inan?
Bakü'den yazıyorum. Bakü'ye çok selamlar. Kim? Heli, Helia. Ben Hantölcüyüm demiş Şevval. Hantölcüyüm. O zaman like attın sanırım. E, muhtemelen.
Hantöl ne ya?
Hantol yani Hanker diye biliyorum ama Hantol, ha Hande Tolga mı? Ha, işler karıştı yine.
<laughs> Bak.
Yanındaki adam da bir şeyler vızıldıyor ama.
Sinek o sinek.
<laughs> Çünkü çünkü arkadaşlar o inanmıyor. Halen birlikteliklerine inanmıyor.
Nasıl inanayım abi?
Ee,
Dizi devam ediyor. Dizi bitse, aşk devam etse.
dizi devam et. Evet, dizi bittikten sonra ne olacak? Aslında onu konuşmamız lazım ama göreceğiz. Neden canlı yayın akşam açmıyorsun? Ee,
Nihayetinde insan abi bunlar yani.
Fahmar vallahi açacağız. Hande Erçel, Tolga Sarıtaş biliyorum. Hantolları biliyorum.
He,
Zaten e, ilk ünlü olduğu, Hande Erçel'in ilk ünlü olduğu dizi Tolga Sarıtaş'la olan bir diziydi.
he.
Zaten orada patladı. Kanal D'nin sevilen gençlik dizisiydi. Ama inanın or- orada da reyting alamıyorlardı. Yani çok ilginç. Ben çok yakından takip ediyordum. O dönemler T V sekizde çalışıyordum. Çok yakından takip ediyordum. Hande Erçel'in yeni projesi ne biliyor musunuz? Şu anda yok. E, bence daha çok yakışıyorlardı. E, yani Tolga Sarıtaş çok yakışıklı bir adam, yalan yok. Dizinin finali belli zaten, o yüzden açıklamadılar. Vallahi önemli olan dizi final yaptıktan sonra bakalım. Ee, e, sanırım Ağustos olacak ama dizi final yaptıktan sonra bakalım ilişkilerin nasıl devam edecek.
Ağustos'ta mı yapıyor? Ha,
En önemlisi bu. Şu anda en çok merak edilen bu.
altı ay sonra devam ediyorsa evet.
Ee, evet, altı ay sonra, bir sene sonra devam ediyorsa bir, biz eminiz ki artık gerçekten dolu düzgün bir aşk yaşıyorlar.
Baş, başka bir dizide başkalarıyla ikili olduklarında aşk devam ediyor mu?
Hatta çeşit çeşitli kanallarda şu söylenmiş. Selam yazmış Pınar. Hoş geldin Pınar'cığım.
Ne söylenmiş?
Ee, yani acaba evlilik teklifi gelir mi tarzında bir şeyler söylenmiş ama e, ben yani şu anda çok erken, çok erken yani.
Yok abicim. Ben Kerem'in de evleneceğini düşünmüyorum.
Ama az önceki iddiada bulundu bir arkadaşımız hamile mi diye. Hamile kalırsa hemen evlenirler arkadaşlar.
Bak sana bir şey nokta söyleyeyim mi sana bu evlilikle ilgili?
Ben hamile kalırsa yani e,
Kerem Amerikan vatandaşıysa Hande Han, Hande yüzde yüz evlenir.
ki muhtemelen Amerikan vatandaşı.
Niye biliyor musun? Green Card almak için.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Ee, şöyle yani Green Card için mi, Amerikan vatandaşlığı için mi bilmiyorum ama benim bir,
Green Card almak için. Tabii. İşte önce tamam önce önce Green Card alır, oturumunu alır.
bir yurt dışı kimliği, yurt dışı kimliği yok mu Hande'nin?
Çocukların orada doğurlar. Yok, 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 yok.
Hande'nin yurt dışı kimliği yok mu? Ben bence o kadar basit hesaplar yapacağını zannetmiyorum Hande Erçel'in ya.
Kerem ne zannediyorsun abi?
Yani evlilik için öyle kolay değil yani.
Hayat böyle ya.
Ama bu çok basit bir hesap bu şu anda.
Ha, e niye reklam aşkı oluyor?
Çünkü Türkiye'nin en popüler insanı
Tamam da reklam aşkı oluyor da çıkar.
şu an Amerikan konsolosluğuna zaten başvuru yaptığı an Green Card verirler yani e, Hande Erçel'e.
Kime? Niye versinler?
Neyse, bunları tartışmak istemiyoruz. Biz aşklarını tartışıyoruz.
Hadi bakalım.
kırk kişi olduk. E, kim hamile abi? Ya saçmalamayın. Arkadaşlar şöyle bir arkadaş az önce yazdı.
<laughs>
Ela Su yazdı. Hande hamile.
O, ortalığı karıştırdı.
Ortalığı karıştırdı. Evet yani şimdi Şevval de e, ters tepki veriyor.
Sen de orada her yazanı söyleme. Sen söylüyorsun zannedecekler.
Ama ben okuyorum. Benim alışkanlığım budur. E, izleyicilerimizle karşılıklı diyalog yapmayı ben çok seviyorum.
He.
E, o yüzden Ela Su'nun yazdığı iddia Hande Erçel hamile mi?
Abi daha neler ya.
Yani Hande ile öyle aklına bile gelmez. Doğru, doğru. Bence de e, aklına bile geleceğin.
Hiç olacak iş değil yani.
on bir like, like'ları arttırırsak çok seviniriz arkadaşlar. Giren çıkanla beraber mu- muhtemelen bir üç yüz beş yüz kişi olduk şu anda.
Maşallah maşallah.
Canlı yayınımızı izleyen, ama canlı yayınımız kısa kısa izleniyor. Yani bir girip çıkılıyor.
Olsun.
Önemli değil. Güzel bir sohbet oluyor ikimizin arasında. Hep pardon hepimizin arasında.
Kesinlikle.
Siz artık ikimiz gibi geliyor.
Siz ve biz.
Ee, abi Hande Amerika'da bile haftada bir T L oluyor. Ne green card'ı ya.
Ne oluyor?
Anlayamadım orayı. Ağustos sezon finali yoksa
Her hafta Amerika'ya mı gidiyormuş Hande?
yoksa direkt final mi? Ya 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 şu anda aslında bence sezonu bitirecekler arkadaşlar. Ee, şimdi hem reytingleri düzeldi hem de aralarında bir aşk var. Ee, bence Ağustos'u da geçer. Ee, Ağustos sonu Eylül başı diye tahmin ediyorum bence final. Muhtemelen bunun anlaşması zaten yapılmıştır Fox T V ile yapımcı firma arasında.
on üç bölüm hesap et.
Ama e, bakalım, bakalım arkadaşlar. on üç bölüm de zaten Eylül'ü buluyor. Yani ilk bölüm geçen haftaydı, bu ikiydi, dokuz hafta kaldı.
Ama o zaman Eylül'de Eylül'de yeni sezon açılıyor ama.
E, yok, e, artık sezon kalmadı. Yani şöyle, televizyonculukta çok enteresan. Eskiden e, Haziran'da, Temmuz'da dizi olmazdı. Şimdi patır patır diziler var. Yani çok enteresan bir durum oldu. Kasım'da, Ocak'ta, Aralık'ta başlayan yeni projeler oluyor. Yani artık e, çok enteresan bir şekilde e, şöyle e, rating sistemleri işi alt üst ediyor. Her şeyi alt üst ediyor. Yani beş bölümde biten, altıncı bölümde biten büyük projeler var arkadaşlar. İzlenmediği için. E, o yüzden hemen yerine yeni bir tane dizi.
Bu, bu dizi Güney Amerika'da bayağı izleniyor ama.
Evet. E, T T Twitter'da en çok konuşulmak Cem Adrian Kerem Bürsin'e benzemiş. Gördünüz mü? Gördüm. Evet. Kendini bildiğiniz Cem, e, yani Kerem Bürsin'e benzetmiş ilginç bir şekilde.
Evet.
Dün setten sonra ablasına gittiler. Hande story atmış Cem'in ile. Evet doğru. E, üstü açık arabayla gittiler herhalde. Ben en son çünkü o paylaşımlarını gördüm.
Set arabasıyla.
E, ama e, B M W miydi değil miydi, ne arabanın modeli neydi tam bakamadım. E, on üç tane like. Like'lar için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Gel gel.
E, gayet güzel bir sohbet muhabbet yapıyoruz sizinle. Ben gündüzleri pek canlı yayını sevmiyorum aslında ama çünkü herkesin işi gücü var, farklı şeyler yapıyor vesaire vesaire. Ama güzeldi, canlı yayınımız güzeldi. Ee, okuyamadım, okuyamadım. Her şey çok Kerem'in son röportajı Hande'den bahseder ki bakışları aşk olduğunun kanıtı, yanındaki adam ezber konuşmasın bir izlesin onları bence. Ee, yanındaki adam e, halen reklam yaptıklarına inanıyor arkadaşlar ama ben artık inanmıyorum ve itiraf ettim az önce sizlere. Gerçekten büyük bir aşk yaşıyorlar ve harika gidiyor araları. Allah onları bir yastıkta kocasın diyesim var ama daha ev, evlilik teklifi de yok.
Amin. Amin.
Evlilik teklifi de yok. İnşallah en yakın zamanda bir evlilik teklifi de gelir.
Amin.
Evet, B M W Kerem e, markanın reklam yüzü. De, yani B, B, arkadaşlar B M W'yi iki yıllığına veriyorlar Kerem'e. Bu anda üstüne almıyor yani Kerem.
Tabii.
E, sponsor firmalar Kerem'e arabayı kullanması için, mesela Oğuzhan Koç'ta da öyle arkadaşlar. iki yıl boyunca o arabayı kullanmak zorunda. E, para karşılığında tabii ki bunlar. E, evet on dört tane like. Like'lar için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ne güzel sohbet ediyoruz sizinle gündüz vakti.
otuz kişiyiz. Ara ara kırk elli çıkıyoruz, iniyoruz falan. Aşırı, e, daha göremedim elliyi.
elliye çıktı mı?
kırk beşin üstüne çıktık. E, on dört tane like'ımız var. Çok teşekkür ediyorum like'lar için. E, gece canlı yayınları çok isteyenler var. Ama geçtiğimiz günlerde saat on iki buçuk gibi canlı yayına girdim. Bu sefer de geç girdin diyorlar.
Dizi.
Ama Kerem zaten dedi arabam B M W diye demişti canlı yayınında da. İşte arkadaşlar e, bu sponsorluk anlaşması yani mecbur diyecek arkadaşlar.
Yani başka başka türlü olmaz.
Yani Range Rover'a Range Rover arabam var diyemez zaten. Kerem Bürsin bir röportajda P R ilişkisi yapmadığını ve yapmayacağını söylemiş. Başlarda yaptı arkadaşlar.
Ben, ben yayından çıkıyorum çünkü bu reklam ilişkisi.
Başta başlarda yaptı. <coughs> Baş, başlarda yaptı.
Reklam ilişkisine katlanmak istemiyorum.
Başlarda yaptıktan sonra tabii ki e, iş gerçekten aşka dönüşünce de şu anda e, gerçekten birbirlerini çok seviyorlar benim anladığım kadarıyla. Ama derin bir aşk yok arkadaşlar. Yani gerçekten derin bir aşk yok. Ee, inşallah, inşallah bunu daha da böyle bize yüzümüze, gözümüze vurarak yaşarlar inşallah. Ee, mesela